Evet, merhabalar. Bu videomuzda setTimeout ve setInterval kavramlarını göreceğiz. Bu kavramlar aslında bizim belli bir kodun belli, yani sürekli olarak belli zaman aralıklarında veya bizim belirlediğimiz bir zaman aralığı sonra çalışmasını sağlayabiliyoruz. Bunlarla alakalı aktaracağım ekstra birkaç bir şey de olacak. Şu şekilde. Öncelikle setTimeout'la başlayalım. SetTimeout, bakın, içerisinde bir handler alacak. Burada biz bir callback fonksiyon giriyoruz aslında. Bu fonksiyon çağrılacak. Buraya mesela console.log test diyebilirim. Ve bu fonksiyondan hemen sonra, şu bakın süslü parantezden hemen sonra burada kaç saniye sonra çalışacağını vereceğim. Buraya ben milisaniye cinsinden vereceğim. Mesela 5000 yazarsam 5 saniye sonra çalışacak. Bu sayede şu an ben 5 saniye sonra şu içeride yazdığım kodun çalıştırılmasını, yani aslında şuraya girdiğim fonksiyonun çalışmasını sağlayacak. Node test.js diyelim. Ve şu an bakın 5 saniye bekliyorum. 5 saniye olduğunda test yazısını alıyorum. Bu şekilde mantığı var. Fakat şimdi aynısını setInterval için de geçerli. Kesinlikle unutmamanız gereken bir şey var burada. Bu aslında tam olarak 5 saniye sonra çalışacağı anlamına gelmiyor. Bu en az 5 saniye sonra çalışacağı anlamına geliyor. Çünkü henüz daha event loop kavramını görmedik ama gördüğümüz zaman daha iyi anlayacaksınız. Burada bazı ekstra durumlar da var. Dolayısıyla sizin bu kodunuzun çalışma süresi 5 saniyenin üzerine çıkabilir. Bu hani milisaniye cinsinden de çıkabilir veya biraz daha fazla artabilir. Mesela diyelim ki hani bunu ölçmek için var time eşittir date.now diyelim. En başta yani bir o anki zamanı alsın. Daha sonra tam şunun içerisinde bir de gelsin. Date.now'ı alsın. Eksi time diyelim. Yani bu kodun çalıştırıldığı zaman eksi şu en baştaki zaman. Normalde biz ne bekleriz? Burada ne görmeye bekleriz? 5 saniye geçtiği için 5000 sonucunu görmeye bekleriz. Pardon, 50.000 yazdım ama 5000 sonucunu görmeye bekleriz. Fakat ben bunu yazıp çalıştırdığım zaman 5 saniye sonra 5001 sonucunu aldım. Bakın şu an 1 milisaniye gecikmeyle geldi. Mesela ben burada diyelim ki arada farklı işlem yaptım. Diyelim ki for var x eşittir 0, x küçüktür 100.000, x artı art dedim. Ve dedim ki mesela şurada da var total 0 olsun. Total artı eşittir x dedim. Bakın burada bir sürü işlemler yaptım. Ve bunu 3 saniye yapayım artık, çok fazla beklemeyelim. Normalde ben 3000 sonucunu görmeyi beklerdim. Yani 3001 de olabilir, küçük bir fark olabilir. 3006 sonucunu aldım. Çünkü aslında burada bu işlemin de etkisi var. Yani tam olarak 3 saniye sonra olmayacağı, yani olacağı anlamına gelmiyor. Bundan bahsetmeye çalışıyorum. Tamam, burada 6 milisaniyelik bir gecikme var ve yani 6 milisaniye hiçbir şey değil gerçekten. Ama bu süre biraz daha artabilir. Eğer programınızda çok ağır yük varsa, yani çok ağır yükler yoksa tabii ki yani çok fazla bir fark olmaz. Yani 5 milisaniye, 10 milisaniye daha böyle küçük farklılıklar olur ama çok ağır bir programınız varsa, gerçekten çok fazla kod çalışıyorsa ve çok ciddi işlem gücü istiyorsa bu setTimeout size sıkıntı çıkarmaya başlayabilir. Bu süre artabilir yani. Tabii ki setTimeout çalıştırılırken ondan sonraki kısımda çalışmaya devam eder. Mesela test diyelim. Bu test direkt olarak yazılır. Daha sonra 3 saniye bittikten sonra burada konsola geçen süre yazılır. Bakın 3001 milisaniye geçmiş. Bu da hani farklı bir şey. Bunun sebebini de zaten göstereceğim yine. Hani bu kodun çalıştırılması beklenmiyor. 3 saniye beklenip ondan sonra test yazılmıyor. Bunu da asenkron yapıda göreceğiz zaten.
Şimdi tamam, set timeout bu şekilde şey yapıyoruz. Tanımlıyoruz ama ben mesela diyelim ki kodumun belli bir kısmında ben bu set timeout'u iptal etmek istedim. Yani bir kez başlattım, bir daha iptal edemiyor muyum? Durduramıyor muyum? Tabii ki durdurabiliyorum. Bunun için var set şöyle yapalım. Timeout eşittir diyelim. Ve bu da konsola test yazsın, artık zamanla uğraşmayalım. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapabilirim. Bakın, timeout eşitledim ya bu set timeout. Daha sonra gelip kodumun herhangi bir kısmında clear, bakın, timeout denilen bir metodum var. Bu global bir metodum. Bunun içerisinde bakın bir şey alıyor. Şurada benim verdiğim aslında timeout alacak direkt olarak. Ben buraya timeout'u verirsem artık bu timeout silinecek. O yüzden de daha fazla hani konsol test yazdırılmayacak. Bakın, 3 saniye hiç beklemeden tabii şey olacak. Hiç beklemedi. Çünkü direkt olarak clear yaptı ve program çalışmayı durdurdu. Yani bu şekilde bir timeout'u clear timeout metodu ile iptal edebiliyorsunuz. Peki set interval ne? Set interval aslında timeout'la çok benzer. Set timeout'la çok benzer. Sadece oraya girdiğiniz süre boyunca sürekli olarak tekrarlıyor. Yani her 3 saniyede bir bu kod çalıştırılıyor. Şöyle onu da görelim. Set interval. Mesela diyelim ki buraya bu arada bir fonksiyon girebiliriz içerisine. Yani diyelim ki benim bir şöyle bir func şeklinde bir fonksiyon belirledim. Ve bu konsola test yazan bir fonksiyon. Pardon, ne var ya, yanlış yaptık. Function yazacaktık buraya. Ve ben buraya fonksiyonun kendisini yollayabilirim. Derim ki mesela 3 saniyede bir bunu yapsın. Ve bunu yaptığım anda artık bu sonsuza kadar, program durdurulana kadar veya bu interval iptal edilene kadar 3 saniyede bir konsola test yazmaya başlar. Tabi burada hani küçük bir zaman farkı oluşabilir. Bu tamamen stack kavramıyla alakalı ama daha henüz o kısmı görmedik. Tabi burada da şöyle bir şey var. Diyelim ki mesela bir kez test yazdırsın. Ondan sonra ben diyeyim ki var interval eşittir diyeyim. Herhangi bir isim verebilirim. Burada ise clear interval diyerek interval'ı vereyim. Yani 3 saniye sonra bu fonksiyon çağrılacak. Fonksiyon içerisinde de clear interval yapıldığı için bir kez test yazdıracak. Sonra clear interval yapıldığı için artık daha fazla çalışmayacak. Şu şekilde çalıştırıyorum. 3 saniye sonra testi aldım ve clear interval yaptı. Program çalışmayı durdurdu. Bu şekilde set timeout'u, set interval kullanabiliyorsunuz. Clear timeout ve clear interval ile de bunları durdurabiliyorsunuz. Evet, o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.